Seninle konuşmak için buradayım. Çünkü bir zamanın geldiğini hissettim. Ruhunun çağrısına cevap vermenin vakti geldi. Belki uzun zamandır duymayı beklediğin bir sesim. Belki de sadece bir tesadüf olduğunu düşüneceksin. Ama inan bana, bu kelimeler senin için. Hayatındaki her anın sana bir mesaj taşıdığına inanıyorum. Meleklerin sana sürekli fısıldıyor. Seni yönlendirmeye çalışıyor. Gün geldi. Artık dinlemenin zamanı. Hayatının içindeki karmaşa seni yoruyor olabilir. Biliyorum. Kendini bir çıkmazda, bir çemberin içinde dönüp dururken bulmuş olabilirsin. Ama şunu unutma. Her şey bir amaç için. Bugün bu sözleri duymanın bir sebebi var. Çok geç olmadan, meleklerinin sana iletmek istediği mesajları duy. Seni seven ve koruyan varlıklar her zaman seninle. Bir an dur ve kalbine kulak ver. Orada, derinlerde bir yerde, bir sıcaklık hissediyorsun. O sıcaklık, yalnız olmadığının kanıtı. Meleklerin her an seninle konuşuyor. Bazen bir rüzgarın sesiyle, bazen bir kuşun cıvıltısıyla ya da bir çocuğun kahkahasında. Seninle iletişim kurmak için her yolu deniyorlar. Evet, seni gerçekten tanıyorum. Kalbindeki o acıyı, bazen içini sıkıştıran o ağırlığı da biliyorum. Ama bil ki bu yük, yalnızca seni daha güçlü yapmak için. Meleklerin seni asla yalnız bırakmıyor. Onların mesajlarına açık ol. Çünkü içinde bulunduğun karanlık, ışığın doğacağı yer olabilir. Bazen düşündüğün gibi hayatın tüm cevapları dış dünyada değil, içindedir. Meleklerin seni sürekli bu gerçeğe yönlendirmeye çalışıyor. Sessizliği kucakla ve içindeki cevheri keşfet. O cevher sana yol gösterecek. Senin hayatında bir mucize başlatmak için burada bekliyor. Zaman geçiyor. Ama henüz çok geç değil. Her yeni gün, yeniden başlamak için bir fırsat. Meleklerin sana bir kapı açıyor. Ama bu kapıyı geçip geçmemek sana kalmış. Onların rehberliğine güven. Ruhunun yönlendirildiği yolu takip et. Hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Bugün buradasın. Çünkü bu mesajı duyman gerekiyordu. Kalbinde taşıdığın hayallerin gerçekleşmesi için doğru zamanı bekliyor. Ama harekete geçmek, adım atmak senin elinde. Meleklerin adımlarını ışıkla aydınlatmak için sabırsızlanıyor. Bu kelimeler belki sana biraz yabancı geliyor. Ama içindeki hislere güven.
Sen özel birisin ve bu dünyada bir iz bırakmak için buradasın. Meleklerin, seni bu yolculukta desteklemek için burada. Onların sevgisi ve koruması her an seninle. Şimdi gözlerini kapat ve bir anlığına tüm sesleri sustur. Derin bir nefes al ve meleklerinin sesini hisset. Onlar sana şunu söylüyor. Sen güçlüsün, değerlisin ve seviliyorsun. Bu mesajı kalbine al ve hayatında bir dönüşüm başlat. Her şeyin başlangıcı sensin. Sen değiştiğinde, dünya da değişecek. Meleklerinin rehberliğine kulak ver ve hayatını ışıkla doldur. Şimdi adım atma zamanı. Unutma, hiçbir şey için çok geç değil. Çünkü sevgi her zaman galip gelir. Elbette. İşte devamı. Hayatında fark edemediğin küçük işaretler var. Gözlerinden kaçıyor olabilir. Ama meleklerin bu işaretleri senin için gönderiyor. Sabah doğan güneşin sıcaklığı, bir yoldan geçerken ansızın duyduğun bir melodi ya da bir tanıdığın sana söylediği basit bir cümle. Bunların hepsi sana mesaj taşır. Şimdi bu işaretlere dikkat et. Belki de uzun zamandır aradığın cevap, çok yakında, fark edilmeyi bekliyor. Bazı kapıların kapandığını düşünüyorsun. Biliyorum. Ama kapanan her kapının ardından bir yenisi açılır. Meleklerin, seni doğru yola yönlendirmek için bazı şeyleri arkanda bırakmana yardımcı oluyor. Bu, bir kayıp değil. Aksine, bir kazanç. Hayatında yer açıyorsun. Daha güzel şeylerin gelmesi için. Sana düşen, geçmişin ağırlığını bırakıp önüne bakmak. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o çağrıya kulak ver. O çağrı, seni gerçek potansiyeline ulaştırmak için burada. Meleklerin, seni olduğun kişiden daha fazlasına dönüştürmek istiyor. Onların sesini duymak için hazır ol. Kendi iç sesine güven ve adım at. Belki de sen, düşündüğünden çok daha güçlüsün. Bazen yalnız hissettiğin anlar oluyor. Bunu biliyorum. Ama unutma, yalnız değilsin. Meleklerin, seni gölgelerde bile koruyor. Bir fırtınanın ortasında kaybolmuş gibi hissettiğinde bile, onların kanatları seni sarıyor. Sadece bir an dur ve bunu hisset. Bu koruma, sana her zorluğun üstesinden gelebileceğini hatırlatmak için. Şimdiye kadar bu kadar dikkatle okuduysan, bir şeyler hissetmiş olmalısın. O his, doğru yolda olduğunu gösteriyor. İçindeki kıpırtı, sana bir mesaj taşıyor. Meleklerin, bu anı özel kılıyor. Onların rehberliğiyle yolun açılıyor.
Ama bu yolculuğun sırları henüz ortaya çıkmadı. Daha fazlası var. Hazır ol. Bazı soruların cevabını ararken, aslında bu cevapların çoktan sana ulaştığını fark edemedin. Çünkü bazen meleklerin mesajları, beklediğin şekilde gelmez. Onlar, en ummadığın anda, en beklenmedik yollarla sana ulaşır. Bu yüzden her an tetikte ol. Çünkü hayat, seninle konuşuyor. Belki bir rüya, belki bir tesadüf gibi görünen bir olay. Meleklerin, sana cevaplarını sunmak için sürekli çalışıyor. Etrafındaki insanlar, sana bir ayna olabilir. Onların davranışlarında ve söylediklerinde, kendi ruhunun izlerini bulabilirsin. Meleklerin, bazen başkalarının sözlerini kullanarak seninle konuşur. Bu yüzden dikkatlice dinle ve gördüklerinin ardındaki anlamları keşfet. Her insan, senin yolculuğunda bir rehber olabilir. Unutma, hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Kendi iç dünyana yolculuk yapmaya cesaret et. Meleklerin, senin bu yolculukta yalnız olmadığını hissetmeni istiyor. Derinlerde saklı olan gücü bulmak için iç sesine güven. Korkularını bir kenara bırak ve içinde saklanan ışığı ortaya çıkar. Çünkü o ışık, karanlığı delen bir rehberdir. Ve meleklerin, bu ışığın yolunu aydınlatmak için yanı başında bekliyor. Her sabah yeni bir başlangıçtır. Meleklerin, her yeni günle birlikte sana taze bir umut sunuyor. Geçmişin zincirlerinden kurtul ve bugünün sunduğu fırsatlara odaklan. Unutma, melekler asla pes etmez. Onlar, senin ruhuna fısıldayan sabırlı rehberlerdir. Onların mesajlarını takip ettiğinde, hayatın nasıl değiştiğini göreceksin. Bu yolculukta hissettiğin her duygu, bir rehberdir. Sevinç, üzüntü, korku ya da umut. Hepsi sana bir şey öğretmek için burada. Meleklerin, bu duygular aracılığıyla seni güçlendiriyor. Onların sesine kulak verdiğinde, her şey daha anlamlı hale gelecek. Ancak bu yolculuk henüz bitmedi. Daha büyük sırlar seni bekliyor. Sevgili dostum, şimdiye kadar bu mesajı dikkatle dinlediğin için sana teşekkür ederim. Bu, sıradan bir an değil. Meleklerin rehberliğiyle ruhunun derinliklerine dokunan özel bir yolculuktu. Her kelime, senin için bir anlam taşıyor ve seni hayatında daha ileriye taşımak için burada. Bu mesajın sana ulaştığını hissediyorsan, lütfen bunu şu cümleyi yazarak onayla.
Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu, içindeki güce olan inancını ve ruhani bağlantını onurlandıran bir adım olacak. Ayrıca, bu yolculuğun devamında seni yanımızda görmekten büyük mutluluk duyarız. Kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini aktif hale getirerek, hayatını değiştirebilecek daha fazla mesajın sana ulaşmasını sağlayabilirsin. Birlikte, daha güçlü ve ışık dolu bir yolculuk yapabiliriz. Meleklerin seni her zaman korusun ve yolunu aydınlatsın. Unutma, sen güçlüsün ve her şey mümkün. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kırmızı kalp.